Efendim merhaba, hoş geldiniz kanalımıza tekrar. Karahaliloğlu Emeklilik Merkezi olarak çalışma hayatından emekliliğe birçok konuda sizleri doğru bilgilendirmeye, bu doğru bilgiler vermeye ve işlemlerinizin doğru bir şekilde yapılması için gerekli adımları atmaya devam ediyoruz. Bugünkü konumuz yurt dışındaki vatandaşlarımızın isyanı. Evet, birçok konuda vatandaşlarımız Türkiye'deki mevzuata uzak olmalarından ya da işlemlerle ilgili sürekli kendilerine farklı farklı cevaplar verilmelerinden, esasında tek bir doğru var, bu doğruyu bir türlü arayıp bulamadıklarından isyanlardalar ve bu konuyla ilgili yaklaşık 2 haftadır 3 haftadır gelen telefonların içerisinde de bu konuya yer edelim istedik, yer verelim istedik. Özellikle sosyal güvenlik alanı, bizim kendi alanımız sosyal güvenlik alanıyla alakalı birçok konu yurt dışında ve Türkiye'de vatandaşlarımıza yanlış bir şekilde aksettiriliyor. Yalan yanlış bazı bilgilerle donatıldıkları için vatandaşlarımız ne haklarını bilebiliyorlar ne de doğru bir şekilde işlem gerçekleştirebiliyorlar. Bugün konuştuğumuz bir telefon içerisinde vatandaşımızın işlemlerini takip etmek maksadıyla 2019 senesinde bir sosyal güvenlik uzmanı denilen kişi vatandaşlarımızın işlemlerini almış, vekaletlerini almış ve ardından da borçlanma ha çıktı çıkacak, ha yapıldı yapılacak şeklinde, ayrıyeten aynı zaman içerisinde nasılsa çıkacak şeklinde emanet hesap dediğimiz bir hesaba da o dönemin parasıyla 97.000 TL'yi artık o 20-25 bin euro civarında bir şeydi o dönemde yatırttırmış ve 3 senedir 4 senedir aylık bağlanacak şeklinde beklemekte. Arkasından Türkiye'ye geliyor. Türkiye'ye geldikten sonra da soruyor, soruşturuyor. Diyor ki emanet hesapta evet bir paranız var ancak bir borçlanma işlemi gerçekleştirilmemiş. Biz o dönemde sizden istediğimiz evrakların tebligatını yapmışız. Onları da göndermemişsiniz ve bunun neticesinde de borçlanma işlemleriniz iptal edilmiş. Ve burada asıl bahse konu olan işlem yanlış kişinin yanlış işlem gerçekleştirmesi. Karahaliloğlu Emeklilik Merkezi olarak 15 yıldır bu işlemlerin içerisinde vatandaşlarımıza doğru bilgiyi dediğim gibi ulaştırmaya çalışıyoruz. Bizleri çift 0 90 552 259 76 50'den aradıkları zaman vatandaşlarımızın olacak ya da olmayacak işlemlerini direkt olarak söyleme işlemine giriyoruz.
Sebep de niye? Çünkü vatandaşı yanlış yönlendirmeye gerektirecek bir durum söz konusu değil. Yıllardır bu işin içerisindeyiz. Ama gel geç bir iki günlük bu işlemleri hadi yapayım, vatandaştan parasını alayım, bir daha telefonları açmayayım dediğimiz insanlara lütfen sizler de güvenmeyin. Yapılan işlemlerin doğruluğunu kontrol etmek için E-Devlet üzerinden de ne yapabilirsiniz? İşlemlerinizi evrak takip sisteminden takip edebilir veyahut da izine geldiğiniz süreç içerisinde de bu işlemlerin kontrolünü gerçekleştirebilirsiniz. Tabii işlem yaptırdığınız kişiyi de başında da çok doğru bir şekilde seçmeniz gerekmekte. Başka bir konu yine bugünler içerisinde alınan bir telefon içerisinde sosyal yardım ve bakım parasıyla alakalı, işte bakım parası ya da sosyal yardım alırken dava etmek suretiyle Türkiye'den aylıklarınızı alabilirsiniz şeklinde yorumlar yapılmış. Bu dava olayını ben anlamıyorum zaten. Tamam, herkes her konuda mahkeme yoluna gidebilir, avukat tutabilir veyahut da işte kendisi dilekçeyle daha mahkemeye gitmek suretiyle konu hakkında şikayetçi olabilir. Ancak konuyla alakalı sizi yönlendiren kişiler mahkemeye gidilecek, bu dava edilecek, bu bakım parasıyla alakalı, sosyal yardımla alakalı siz Türkiye'den aylık alabiliyorken hem bakım parası alabilirsiniz, sosyal yardım alabilirsiniz şeklinde bunu örnek davaları var. Biz bunu kazandık veyahut da bu işlem sonuçlandı gibi yorum yapanlara deyin ki bu mahkeme kararını gönderin bize. Biz bir okuyalım olumlu sonuç ve bunun neticesinde alınmış olan olumlu sonucun neticesinde kişiye aylık bağlanmış mı bağlanmamış mı bir kontrol edin. Lütfen herkese hemen inanma yönünde veyahut da koştura koştura bu insanların inanıp da mahkeme işlemine, dava işlemine gitmeyin. Çünkü yıllar süren bir neticede olumsuz karar çıktıktan sonra bütün masrafların size ait olduğu bir davayla karşı karşıya kalıyorsunuz. Ve olumsuz sonuç alıyorsunuz ve nihayetinde sosyal güvenlikten o dönemde bir para almışsanız size yersiz ödeme olarak faiziyle sizden geri alıyorlar. Bakım parası, sosyal yardım alırken vatandaşlarımız Türkiye'den aylık alamaz. Ama bakım parasına iki noktadan bakmak lazım. Birisi kendisine bakılıyor, Türkiye'den aylık alıyor. Bu kişinin adına bakım parası çıkmaz zaten. Kendisine bakan kişiye bakım parası çıkar ve o kişi sorumludur işlemden. Ama birisine bakarken Birisine bakarken Türkiye'den aylık alacağım derseniz alamazsınız. Çünkü bakım parası yatarken aynı dönemde sizin adınıza prim yatmakta. Bu prim yattığı için de aynı çalışıyormuş gibi gözüktüğünüzden bakım parasını almanız mümkün değil ya da Türkiye'den bakım parası alırken de Türkiye'den de aylık alma imkanınız yoktur. Sosyal yardım da aynı şekilde. Çünkü 3201 sayılı kanunda çalışamaz, sosyal yardım alamaz ya da ikamete dayalı sosyal yardım alamazlar. Bu sosyal yardımla alakalı da bakım parasıyla alakalı da lütfen dava açalım. Kazanacağız. Akabinde siz de hem bakım parası alırken hem de Türkiye'den aylık alacaksınız. Bununla ilgili öncelikle soruşturmanız gereken şey şu. Bununla ilgili bir dava sonucu var mı? Dava sonucunu bana gönderin, bir bakayım bu kişi neyini almış mı? Onlar zaten eğer ellerinde bir sonuçlanmış dava var ise kişinin kişisel bilgilerini filtrelerler ve arkasından da size sonucu gönderirler. Akabinde mesela mavi kart dönemleriyle ilgili. Mavi kart dönemleriyle alakalı şu anda kişi mavi kartlıyken ne yapabilir? Yurt dışı borçlanması yapabilir. Yurt dışı borçlanması yaptıysa aylık alabilir. Türkiye'ye gelip ikamet edebilir. Türkiye'den sağlık yardımından faydalanabilir. Birçok hakka sahip olabilir. Ama mavi kartlı olduğu halde borçlanamaz. Biz bunu önce davaya götüreceğiz. Davadan sonra bu işi borçlanma işleme gideceğiz dediğiniz zaman böyle bir saçmalık yok. Neden saçmalık yok? Çünkü kişi mavi kartlıyken Türk vatandaşı olduğu, çalıştığı, ikamet ettiği ya da boşta geçen süreleri borçlanabiliyor zaten. Kesinlikle bu davalık bir sonuç. Davaya gidilmesi gereken ya da mahkemeye gidilmesi gereken bir işlem şeklinde bakıldığı zaman vatandaşı boşu boşuna işte bugün aradılar beni, 2000 euro, 3000 euro para istiyorlar. Sebep niye? Dava açacağız. Sebep niye? Mavi kartlıyken borçlanma işlemi yapacağız. Mavi kartlıyken zaten borçlanma işlemi yapabiliyor vatandaş. Bununla ilgili tekrar dava açmanıza gerek yok. Ha, mavi kartlı olduğu sürelerin borçlanabilmesi için bir dava açacağız denir ise bununla ilgili Anayasa Mahkemesi'nin 2017'de çıkartmış olduğu bir sonuç var. Ancak bu Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından uygulamaya konmuş bir işlem değil. Neden? Orada Yersiz ödeme şeklinde bir aylık kesiliyor. Aylık kesildikten sonra vatandaşın belli bir kısım sürelerinin mavi kartlı olduğu sürelerde ilgili sürelerle alakalı borçlanıldığını, yanlış sehven bir borçlanma yapıldığını, bu sebepten aylığın iptal edilip o sürelerin ya çalışılarak ya da Türk vatandaşlığına geçirip de borçlanmak suretiyle tekrar borçlanılacağını Sosyal Güvenlik Kurumu şahsa veriyor ve bildiriyor. Şahıs da mahkemeye gidiyor ve mahkeme, Anayasa Mahkemesi de diyor ki mavi kartlı olduğu dönemi de borçlandırılması gerekiyor. Çünkü burada eşitlik ilkesine aykırı ya da mülkiyet hakkına aykırı işlemler gerçekleştirdi şeklinde bir karar veriyor. Bu karar herkesi kapsayan, herkesi bağlayan bir karar değil. Kişisel açmış bir karar. Kişinin durumuna bakılmak suretiyle kişi daha öncesinden bir borçlanma yaptırılmış. Bu borçlanmanın yaklaşık örnek veriyorum bir senesi <clears throat> mavi kartlı olduğu döneme denk getirilmiş. Ve sehven onu da borçlandırıldıktan sonra aylık bağlanmış. Aylık bağlandıktan 6 sene sonra bu anlaşılıyor ve bu kişinin 6 sene içerisindeki aldığı aylığı geri isteniyor. Ve faiziyle beraber geri istendikten sonra o bir yıllık süreyi tekrar çalışmak ya da borçlanmak suretiyle tamamlanması isteniyor. Bu kişi şahsi olarak bir mahkeme, Anayasa Mahkemesi'ne gidiyor. Ama bu Anayasa Mahkemesi'nin bu kişi hakkında olumlu sonuç verdiği şeklinde ya da bir yorum yaptı diye bütün herkesi bu kapsayacak, mavi kartların hepsi bu işlemi gerçekleştirecek bir durum diye bir durum söz konusu değil. Bununla ilgili de Sosyal Güvenlik Kurumu ya da Türkiye Büyük Millet Meclisi bir çalışma, bir ne yapması lazım? Kanun maddesi de değişiklik yapması gerekiyor. Evet, özellikle isyan. Neden gurbetçilerimiz isyan ediyor? Yalan yanlış bilgi paylaşımları ya da yalan yanlış bilgi verme, işlem yapma. Bu işlemlerin neticesinde de hep zararlı çıkan yurt dışında yaşayan, çalışan veya da ikamet eden vatandaşlarımız oluyor. Biz de bunu yıllardır dile getiriyoruz. Bu yalan yanlış bilgi paylaşımlarına neden? Daha kolay bilgi, daha menfaatinize bilgi, daha böyle daha az para ödeyeceğiniz zannettiğiniz bir bilgi diye karşınıza çıkıyor. İşte 2019'da bir işlem gerçekleştirmiş vatandaşımız 2019'da yapılan işlemin neticesinde vatandaşımıza diyorlar ki sen git emanet hesaba bir para yatır. Emanet hesapta kalsın, nasılsa borçlanma çıkacak. Ancak borçlanma çıkmıyor.
O dönemde yatırılan para işte euro bazındayken 20-25 bin euro bazındayken işte TL'ye çevrilip 97 bin liraya 98 bin liraya şeklinde emanet hesaba yatırılıyor. Emanet hesaba yatırılması demek sizin oradaki ödemenizin yapılması, tahakkukun çıktığı zaman da o ödemenin oraya aktarılacağı anlamına gelmiyor. Zaten kişiye tahakkuk da çıkmıyor. Çünkü borçlanma işlemleri tamamen yanlış yapılmış. Ve ardından da vatandaşımız 2022 senesine geliyor. Ben aylık alacağım şeklinde başvurduğu zaman her şey ortaya çıkıyor. Ne ortada yurt dışı borçlanma var, ne başka bir işlem var. SSK sonu işlemleri de boşa çıkmış. Bağkur'a geçmek durumunda kalıyor ve artık sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer dedikleri gibi bizlerin de söylediğimiz şeylere de inanmayarak Türkiye'de işte birçok şeyi artık avukatla işte neydi dava yoluyla halletmeye çalışıyorsunuz. Bu da size hem para hem zaman kaybettiriyor değerli takipçilerimiz. İşte yalan yanlış bilgiler, o gurbetçilerimizin sürekli söylediği işlemler. Bir diyor ki Türkiye'de mavi kartlılar mahkemeye verdikten sonra hemen emekli olabiliyor. Ya buna ilgili elinde kesinleşmiş bir karar var mı? Bunu bir sorgulayın. Ya da yurt dışı borçlanması yaparken o kişinin yeterliliğini, o kişinin ne zamandan beri bu işlemi yaptığını veyahut da neler anlattığını bir sorgulayın. Menfaatinize gelecek işlemler, tamam, herkes menfaatine göre işlem yapar ama yanlış işlemi menfaat şeklinde yaptığınızı düşündüğünüz zaman 2 sene 3 sene sonra kokusu çıkıyor ve hiçbir işlem yapmadığınız çamurda olduğunuz yerde patinaj çekme dedikleri işlemi gerçekleştirdiğiniz ortaya çıkıyor. Sizler de sorgulayacaksınız. Artık Türkiye'de de bütün dünyada da kolay para kazanmak bir ne olmuş? Hobi olmuş. Kolay para kazanıyor insan. Bu kolay para kazanırken de söylediği yalanlara bakmıyor, söylediği işlemlere bakmıyor. İptal edilen işlemler baktığımız zaman neden iptal ediliyor? Birçok vatandaşın sözde uzman kişilere müracaat ettikten sonra yapılan işlemlerin tamamen yalan yanlış olduğu, mesnetsiz olduğu şeklinde ortaya çıkıyor. Sonucu olmayan davalar, işte ne yaptık? Manşette verdik. Sonucu olmayan davalar. Yani sizler bir durum neticesinde bununla ilgili daha önceden kazanılmış bir işlem var mı? Kazanılmış bir dava var mı? Bunlara bakmıyorsunuz.
Yalan yanlış bilgi paylaşımlarına, işte yurt dışında bu böyleymiş, şu şöyleymiş, benim kaynım, benim akrabam, gelin görümcem veyahut da arkadaşım şu şekilde yaptı, o doğru yaptı mı? Bunları ne yapacaksınız? Sorgulamanız gerekiyor. Bizler de çift 090 552 259 76 50'de sizlerin sorularını cevaplamak maksadıyla, sizlerin işlemlerini doğru bir şekilde yapılması maksadıyla ne yapıyoruz? Doğru bilgiyi sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Herhangi bir ücret almıyoruz bu soru cevaplardan ya da soru işlem yapılmasıyla alakalı da gerekli işlemler vekalet almak suretiyle yapılabiliyor. Vekaletle alakalı da bu özellikle konu başlığımızda yok. Vatandaşlara vekalet verirken de okumanızı, bizler vekalet işlemlerimizi mail üzerinden gönderiyoruz vatandaşlarımıza. Mail üzerinden gönderdiğimiz vekaletnameyi okumanızı ve arkasından bize vekalet vermenizi istiyoruz. Çünkü o vekaletin içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ilgili maddesinde, 82. maddesinde belirtilen, istenilen bir vekaletname bizim ne parayla ne pulla vekaletnamemiz olmaması lazım. Çünkü sizin işlem takibi yaptıracağınız kişilerin sizin paranızla pulunuzla herhangi bir işlemi yok. Sizin sadece evraklarınızı vermek, evraklarınızı almak, postadan almak, postaya vermek, emniyetten almak, emniyete vermek veyahut da Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan almak, Sosyal Güvenlik Kurumu'na vermek gibi işlemi olabilir. Başka türlü bir işlemi olamaz. Bundan dolayı da ekstrem bir vekaletname, işte fotoğraflı vekaletname, her türlü alım satım yetkisi verme gibi vekaletname işlemi vermeyin. Ondan sonra bizi dolandırdılar, bizi kandırdılar, bize işte bizim işlemlerimizi şöyle yaptılar, böyle yaptılar. Bunu da seçecek olan kimlerdir? Sizlersiniz. Lütfen bunlara da itibar etmeyin diyorum efendim. Yarın engelli ve maluliyetle alakalı bir konu geldi geçenlerde. Bir engelli vatandaşımızla alakalı. Ona da farklı bir işlem söylemişler. 2008'den sonra engellilik olmaz, şöyle olmaz, böyle olmaz, aylıklar iptal edilir gibisinden bir şeyler söylenmiş. O maluliyet ve engelli emekliliğiyle özellikle 2008 sonrasındaki engellilik ve maluliyet işlemleriyle alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Bunun içerisinde yurt dışı borçlanması ya da yurt dışıyla ilgili de işlemler olacak. Engellilik ve maluliyet konusu içerisinde. Bunları da sizlere vermeye çalışacağız. Tabii bizleri ararsanız çift 0 90 552 259 76 50'den ayrıca bizim YouTube kanalımıza abone olur, beğenir, paylaşır ve takip ettiğiniz zaman da doğru bilginin size otomatik olarak geldiğini göreceksiniz. Lütfen bizler bir şey satmıyoruz. Doğru bilgiyi vermeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar. Bir dahaki programımızda da görüşmek üzere diyorum. Saygılar sunuyorum.